Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Efe. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama bilerek yeni başladığım bir hesaptan oynayacağım. Hesap 500 kupa, pardon 503 kupa. Shelly'e bakın. Shelly de 503 kupa. Yani bunun anlamı bir de nedir? Şeyin bunun anlamı şu: Shelly kastım bir hesap. Hatta bundan bir video önce onun ödüllerini toplamıştım. Şimdi tekrardan bu hesabı sıfırdan gibi kasacağım. Gene başlayalım. İle beraber. Kendi kulübüme girecektim de 2000 kupa şeyi var. Hemen başlayalım. Tek hesaplaşma girecektim de neyse. Şey ilk defa girdim. Oğlum bana ne? Şimdi Daryl'la oynuyorum da birazdan Jackie ile, ondan sonra Brock'la oynayacağım. Ama hesabı bu arada gene şeyli kasmaya devam edebilirim. Tabi ana hesabımda Shelly'yi 30 rütbe yaparsam. 27'de kaldı. Birazcık Karşıdakiler zaten bot olduğu için de hiç şey yük toplamama gerek yok. Auto basınca bile alıyorum. Sanki Edgar. Lan farklı yere gidecek zannettim. Ulti atmama hiç şey yapmayın. Teşekkürler kanka. Ezbi.
Aa, bayağı yaklaşmış. Oğlum, zor yaparız diye düşündüm. Bayağı hızlı. Kaç? 2 milyar mı? 5 milyar mı? Ona yakınız. Ne bileyim ben işte. Günde 10 maç oynayalım desek. Maçları sadece bir kez atsak desek. Oyunda da 100 bin kişi var desek. Bayağı iyi bu. Lan lan. Bot dedik de yanlışlıkla ölüyorduk. Hayvani bir hasarı var. Şey demiyorum zaten, Edgar oto basan bir karakter sadece. Yani hem Edgar sevmiyor olabilir hem de Griffin hasarı çok. Ananı avradını ya. Bu da çok hasar veriyor. Ama çok da kullanılmıyor. Gel. Bak öldüm. Ben maçta burada. İsmimi değiştirmeyeceğim. Hiç öyle bakmayın. Bir ara kalın fotoğrafım ya da şey vardı. Yani artık şaşırmış gibi A, onda şey değil de. Neyse sen anlarsın.
Bitti. Bayağı şey, şu 500 şuradan 1500, 2000, 2500, belki tamam, yani tamamı bitmez de bir kısmı biter. Oha, ben 10. kademede olduğumu unuttum. Şimdi sadece kupa kasmayı Az önce sağa ateş ettim. Sağa vuruyormuş gibi yaptım. Bir savaş kazanmam gerekiyor. O zaman 500, 1500 hemen giriyoruz. Çünkü canım istiyor. 400 kupa olunca tekrar önce geliyor karakterde de karakter. Çünkü şey Angela. Kanka, ne yapıyorsun? Öldün sen. Son. Squad Buster oynamayacağım. Çünkü Squad Buster'ı bıraktım bu arada. Clash Mini mi Squad Buster mı? Clash Mini daha iyi. Oğlum, az önce düz vuruşta nasıl iki kere vurdum? Yani ben şöyle ulti attım. Hiç haberim yok. Bir daha deneyeceğim. Çok güzel denedim. Bir daha denemek <laughs> istemiyorum. Bakalım şimdi kaç tane. Aha, son kaç? 3. 3 maç sonra tamamen bitiyor Daryl'ın görevleri.
O orada bir Barley var. Barley. Aa, Barley bana sıkıyor. Vay. Wow, şu an öldüm. Ananı avradım. Scratch. TG bu arada ilk çekmeden önce bizim arkadaş ismi TG Kaptanlı. Bu şu an boğdum. Ha ha ha, çok komik. 40 asır düşünüp yaptım Max espri. Oğlum, benim de vuramayış şekil. Oğlum son 3 maç dedik. 3 maç oynuyoruz. Evet. Aferin bize. Manchester. Chester. Mandy. Manchester. Oğlum Barley'leri saçma ya düşük kupalarda. Senin de ben ta geçmişini. <laughs> Adamın yükünü çaldım. Bir de üstüne öldürdüm. Kanka sen burada değilsin. Ama değilmişsin. Sen de burada. Sizin ben senin de ben. Tokyo Drift. Tokyo Drift. Yapamıyorum. Gelsene la kardeş. Boşa ulti atacağım. Boşa ulti atacağım. Çünkü deneyeceğim. Sadece iki kere vurdu. What the hell? Kanka sen onu kır da ben de senin kafanı kırayım. Çok adalet.
Bu videomuz bu kadar olsun. Ben şunu bitireyim. Like atmazsan gece tuvalette seni artı izleyeceğim. Hesaplaşmaya kaldım ayıyla. Hayır, ayıyı öldürme. O benim ayım. Wow. He, bu kadar. Şimdi almıyorum. Bütün görevleri yapayım öyle. Oha, 8 tane. Bakalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.